Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul innel mevtellezî tefirrûne minhu fe innehu mulâkîkum thumme turaddûne ilâ âlimil gaybi ve'ş-şehâdeti feyunebbi'ukum bimâ kuntum te'amelûn. Sadakallahu azim. Değerli müminler, cenaze namazı. Buradaki hazır ve nazır bulunan mevtamız bizim gibi yaşıyordu. Bizden beraber yaşadı. Hak hukuk geçti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kırk kişi dediği hadis-i şerif de var, yüz kişi dediği hadis-i şerif de var. Ben ikisini de gördüm. İyi şahitlik ederse, yani iyi insandı bu insan, yani o insanları mahcup etmez. Onların zarrı üzeredir o insan diye buyuruyor. İnşallah bu kardeşimiz zannımız üzeredir. Yüce Rabbimin af ve mağfiretine mazhar olur hepimizden beraber. Şimdi bu dünyadan öteki dünyaya taalluk eden bu kardeşimize olan haklarınızı helal ettiniz mi? Helal olsun. Helal ettiniz mi? Helal olsun. Helal ettiniz mi? Helal olsun. Yüce Rabbim bu güzel şehadetinizi kabul eylesin inşallah. Hepimize hayırlı birer ölüm, böyle bizim arkamızdan hayır dua edecek, hayırlı şahitlik yapacak cemaatleri nasip eylesin.
Açalım. Müsaade et hacı abi. Dönüyoruz.
Yukarıya.
Yukarıya, tamam. Yukarıya.
Abi döndürdünüz mü? Döndürdünüz mü?
Ubeydullah. Ubeydullah. Abim tam sağ omuzuna yatırın. Tam tamamen olmadı. Tamamen olmadı. Oradan bir kürek verir misin bak şuradan? Şuradan bir kürek.